İyi akşamlar.
Evet, zor bir maçtı tabii ki ama güzel maç oldu. Çok gol, 5 tane gol oldu maçta. İki takım da hem ikisi galibiyete oynayan bir maç oynadı. Değişiklikleri de öyle yaptı. Hem Kayserispor hem Kasımpaşa. Maalesef hep geride kaldık. Yani böyle 1-0, 1-1 yaparken bir oyunu tutmak gerekiyordu. Tutamadık oyunu, yine gol yedik. İkinci golden sonra biraz daha bize geldi diye oyun düşünüyorum. Çok kötü zamanda da üçüncü gol yedik. Pozisyon olarak pozisyonlara da girdik ama sonuçta da çok önemli bir galibiyet olacaktı bizim için. Kayserispor'u tebrik ediyorum. Önemli bir galibiyet aldı. Her zaman güzeldi. Burası taraftarı ve herkese, bu kulübe her zaman teşekkür etmek lazım. Benim kariyeri başlangıçta buradadır. Herkese çok selamlıyorum ve ileride başarılar diliyorum.
Başka soru yoksa.
Var mı soru?